Volkan, bunları ayrı ayrı hücrelere aldır.
Tamam Bahar.
Sizin de ne mal olduğunuzu biliyoruz. Nerede o bizim polis arkadaş?
Konuşma da önüne bak. Eski polisim lan ben. Adam gibi davranın bize.
Hadi ya, hadi götürün şunu, götür.
Kes sesini lan, hadi yürü. Yürü.
Ne yapmışız kardeşim? Hem ben iş adamıyım. Bu nasıl muamele ya?
Her iş adamı silahlı örgüt kursaydı yazık olurdu bu ülkeye, değil mi Nusret Bey? Konuşturma Arda şunu, götür.
Avukatım nerede?
Yürü ya, yürü, of!
Oo, az solistimiz de burada.
Hakan nerede? Onunla konuşmam lazım.
Hakan'la bozmuş, susturamıyoruz.
Hakan'ı görmem lazım diyorum. Yalnızca iki dakika. Neredeyse gelsin bulsun beni.
Ah! Kapıyorsun çeneni, gidiyorsun hücrende uslu uslu bekliyorsun. Senin yüzünden canımız çok yandı. Eğer akıllı olmazsan işler değişir. Bu kez senin canın yanar. Şansını zorlama. Anladın mı beni?
Yürü.
Ne şimdi bunlar?
Hakan'a yapılan şantajın ham görüntüleri.
Yani videonun kesip biçilmeden önceki hal baba.
Sesini açsana şunu biraz.
Günaydın mı desem? Saat kaç oldu?
Ne oluyor? Neredeyiz? Ne yapıyorsun sen?
Baygın olduğu çok bariz. Gözünü bile açamıyor.
Ah be Hakan, nasıl bir tezgaha düşmüşsün be kardeşim.
En başta bize gelecekti usta.
Rıza baba, ben çıkmak istiyorum biraz.
Elbette, elbette çık.
E, ağır geliyor tabii, onu da anlamak lazım.
Ya hayatının en kötü gününü geçiriyor kız abi. Boşanmanın üstüne bir de bunları izlemesi hiç iyi olmadı.
Müdürüm.
Gel Bahar. Ee, aşağısı ne durumda?
Tüm çete elemanları elimizde. Sorgu için bekletiyoruz. Kusura bakmayın, her şey çok hızlı gelişti ama inanın öyle olması gerekiyordu.
Sen şu işi baştan bir anlatsana bana.
Hakan dün akşam beni aradı. Başın dertte olduğunu söyledi. Yanına gittiğimde panik içindeydi. Konuşmamız lazım dedi. Bindim arabaya.
Her yönden köşeye sıkıştım Bahar. Şantaj soruşturmasını ben sabote ettim. Cüneytleri kaç defa ipten aldım. Bildiklerimin hepsini gizledim sizden.
Ne diyorsun ya? Hakan niye yaptın bunları?
Mecburdum. Bilmediğiniz o kadar şey var ki.
Peki niye bana anlatıyorsun bunları? Ekiple konuşman lazım. Rıza babayla.
Onların karşısına çıkamam.
Neden?
Utanıyorum Bahar, anlasana. Bir tek Arif müdür. Onunla özel olarak görüşmem lazım. Ama emniyette değil, dışarıda olmalı. Ayarlayabilir misin?
Bilmiyorum.
Sorabilirsin ama değil mi? Yeğenisin, seni kırmaz. Bahar lütfen.
Peki.
O videoyu Aylin'in görmesine izin veremezdim müdürüm. Hem ona hem ekibe rezil olacaktım.
Berbat bir tuzağa düşmüşsün. Seninle oynamışlar, bu belli. Yaptım diye anlattığın bir takım şeylerin kitaptaki karşılığı suç. Kendini kurtarmaya çalışırken iyice batmışsın.
Ben hesap vermeye hazırım müdürüm. Ayrıcalık peşinde değilim. Bu kabus bitsin de nasıl bitiyorsa bitsin.
Orasına savcı karar verir. Seni yalnız bırakmayız, merak etme. Biraz da operasyonu konuşalım. Ne planladınız?
Sinem, Cüneyt, Asım ve Nusret. Elebaşları bunlar. Adreslerine eş zamanlı baskınlar yapacağız. Sonra Hüsnü abileri aradık. Ekibi toplayıp geldiler. Gerisini biliyorsunuz işte.
Geçmiş olsun. Getirdiğim belgeleri daha detaylı inceleyeceğiz. Eğer anlattıkların kanıtlarla örtüşürse adli soruşturmayı ucuz atlatırsın.
Bunu duymak güzel. Değil mi Hakan?
Evet müdürüm.
Ama bir de idari soruşturma var. Ona ne diyeceksin Hakan komiser?
Hiçbir çekincem yok savcım. Pişman olduğum şeyler yaptım. Ama hiçbirini örtbas etmeye niyetim yok.
İyi edersin.
Hakan komiserim neredeyse tek başına koca bir şantaj çetesini bitirdi. Bunun bir kıymeti harbiyesi olacaktır değil mi savcım?
Burası pazarlık makamı değil müdürüm. Şimdilik açığa alınması için bir neden yok. Ama seninle işimiz bitmedi Hakan komiser.
İlk roundu atlattık.
Müdürüm ben çok teşekkür ederim. Öyle bir zamanda yetiştiniz ki.
Senin gibi sicili tertemiz adamı kolay kolay harcatmam. Sırf sicilin değil, kalbin de temiz, ben biliyorum. Onları inandırırsak bitti gitti.
Eksik olmayın müdürüm.
Hadi düş önüme. Daha hesap vermen gereken bir müdürün daha var. Hadi.
Çok sevdim ben seni. Seninle bir hayat kurmayı çok sevdim. Aile olmayı. Her akşam seninle aynı kapıdan girip, sabah seninle el ele aynı kapıdan çıkmayı. Öyle hemen bitecek, unutulacak gibi bir şey değil. Seni çok sevdim. Çok üzüldüm. Çok kırıldım senden yana. İnsanız hepimiz. Sen de hata yaptın. Ama ben gittim. Daha büyüğünü yaptım. Olmayacak bir iş içinde buldum kendimi. Sen bana sırtını döndün. Ben öyle bir düştüm ki Aylin. Bu evlilik bitecek Aylin.
Ne sana ne de bir başkasına anlatabilirdim derdimi. Bu evlilik bitmek zorunda. Çünkü ben kendimden utanıyorum. Senin yüzüne bakmaktan utanıyorum. Ekipten, herkesten, kendimi de, bana bunu yapanları da ortadan kaldırıp bitireceğim bu işi. Her şey anlaşıldığında rezil olacağım biliyorum. Üzüleceksin, kızacaksın, nefret edeceksin benden. Ama bu çamur sana bulaşmayacak. Bu utanç sana gelmeyecek. Artık senin kocan olmayacağım. Senin adın lekelenmeyecek Aylin. Seni ancak bu kadar koruyabiliyorum. Özür dilerim. Bu kadar becerebildim.
Bu nasıl iş?
Çukura düşmüş herif. Giderken de Aylin'i götürmemek için.
Şşt, İyi misin sen?
İşte.
Bilmiyorum.
Herkese merhaba.
Buyurun. Hakan.
Rıza Baba. Kusura bakmayın böyle.
Geçmiş olsun kardeşim.
Neden gelip anlatmıyorsun lan? Ha?
Bir sakin, ol.
Sakin olalım.
Gitme, çocuğun üstüne.
Mesut.
Ama yani ne biçim işler bunlar müdürüm? Ne oluyor yani?
Evet Hakan. Biz neciyiz burada? Yani niye anlatmıyorsun?
Haklısın baba. Belki gelip anlatmam lazımdı. Ama kolay değildi. Yüzüm yoktu açıkçası.
Hakan, bence konuşmanız lazım.
Biliyorum. Müsaadenizle baba. Müsaadenizle abi.
Tabii tabii çık aslanım.
Çocuk böyle tek başına nelerle uğraşmış. Nasıl anlamadık? Nasıl yardım edemedik çocuğa?
Aklımız başımızda mıydı baba? Ali'nin peşinde koşturduk kaç gündür.
Olsun. Yine de ihmal ettik.
Zaten çok utandığı bir durum. Size açık etmemesi normal. Bahar'dan yardım istemiş. Bana doğrudan ulaşıp anlattı her şeyi. Sonra da operasyonu başlattık işte. İşin takibi artık bende. Ama içeride ne olur ne biter orası size kalmış.
Sağ ol Arif, sağ ol. İlgileniriz gerisiyle.
Neyse kimse başına bu derdi açan birlikte hareket edebilirdik. Birlikte hallederdik.
İnanacaktın yani bana.
Elbette inanacaktım.
Aylin, sen o günleri hatırlıyor musun? Kızla fotoğrafımı gördüğünde ne yaptın? Kaç gün düşman gibi davrandın bana. Pervane gibi döndüm etrafında. Yüzüme bakmadın. En sonunda herkesin içinde tokat attın bana.
Tamam. Hatırlatmana gerek yok.
Ha, unuttun yani.
Kaç kere özür diledim ya. Bunları tekrar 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 böyle konuşunca ne oluyor?
Bir şey olmuyor, haklısın.
Ya demek istediğim, benim arkamda, bana inanan, bana güvenen, ya benim arkamda gerçekten bir karım olsaydı ben bu duruma zaten düşmezdim ki Aylin. Seni suçlamıyorum. Yanlış anlama. Hata benim. Başıma ne geldiyse benim suçum. Yine de son anda seni korumaya çalıştım. Kendi adıma bedeli neyse de ödeyeceğim.
Bu ne demek şimdi?
Boş ver şimdi. Olan oldu. Bitti. Bu kadar Aylin. Bitti.
O kadar kolay yani.
Aylin kabul et. Biz birbirimizi mutlu edemedik. Üzülmeyelim artık. Bizi seven insanları hiç üzmeyelim. Olur mu? Sen birkaç dakika müsaade etsene bana.
Tabii komiserim.
Su.
Sağ ol. Bunun için mi geldin?
Hayır. İyi misin diye bakmak istedim.
Çok iyiyim. Şahaneymiş burası. Keşke daha önce gelseymişim. Sayende bugüne kısmetmiş.
Sinem, sen burada olmak için ne lazımsa yaptın. Sen de, Cüneyt de.
Beni o pislikle aynı kefeye mi koyuyorsun?
Ya siz ortak değil misiniz?
Hayır. Ben kimseyle ortak değilim. Biz onunla hiçbir şey değiliz.
Tamam, sakin.
Ama senle ben ikimiz bir şey olabilirdik.
Ya hala mı aynı hikaye?
Ben sana geldim o akşam. Senin için her şeyi yapmaya hazırdım. Cüneyt de diğerleri de umurumda değildi. Hikaye mi diyorsun sen buna?
Bir ihtiyacın olursa memur arkadaşlar sana yardımcı olur. Hadi geçmiş olsun.
Bitmedi Hakan. Bitmedi. Bu hikaye bitmedi daha.